on yedi yaşındaki bir genç evden niye kaçar? Ve üstelik beş para <clears throat> yok üzerinde, sırtına gitarını asıyorsun.
Evet. Alıp kaçıyor.
Önce bir Çanakkale'de, yani oturduğun, doğduğun, büyüdüğün yerde birazcık para topluyorsun, müzik yapıyorsun.
Evet. Müzik yapıyorum. Para topluyorum. <clears throat> O parayla İstanbul'a geliyorum.
Yani Çanakkale halkı yardımcı oluyor sana aslında <laughs> kaçma, kaçman için.
<laughs> Evet. Sağ olsunlar. Buradan selam söylüyorum hepsine.
Nerelerde müzik yaptın? Evet. <laughs> Sonra yıllar sonra döndün herhalde, bir gönüllerini aldın.
<clears throat> Döndüm tabii.
Hem ailenin.
E, tek başına o yaşta yapamayınca İstanbul'da yine de bayağı bir tecrübe edindim.
Hı hı. Hı hı. Nasıl mesela önce bir sokaklarda çaldın, İstanbul'a gidecek parayı mı topladın?
Evet, önce yol parası toparladım.
Hı hı.
Daha sonra İstanbul'a gittim.
A- Ailenin hiçbir şeyden haberi yok.
<laughs> Haberi yok.
Arıyorlar Ferdik Ferdik. Nerede bu çocuk, nerede bu çocuk diye.
Arıyorlar tabii aynen nerede diye.
Allah korusun ya Rabbim, benim de bir evladım var da.
<laughs>
Neyse, ee, sonra İstanbul'a gittin.
Ondan sonra e, İstanbul'da da aynı şekilde e, sokakta çalmaya başladım.
İstanbul'da galiba şey on sekiz yaş artı önce sokakta.
Önce sokakta başladım.
Nerede kalıyordun?
E, yani sokakta.
Uyuyordun. Sokakta uyuyordun.
Evet.
Zor olmuyor muydu? Nerede uyuyordun?
E, zor tabii.
Semt olarak nereyi mesk- mesken edinmiştin?
O zaman tek bildiğim yer Taksim'di.
Taksim'de.
Ki orası da en kötü yer normalde.
Beyoğlu'nda çalıyordun.
<laughs>
Yürüyor musun şimdi Beyoğlu'nda senin gibi böyle hani gençlere falan bakıyor musun? Acaba onlar neler yaşıyor diye merak ediyor musun?
Çok nadir. Çok nadir.
Gitmen lazım, git bakalım. Seninle aynı durumlarda olan bir yaşıtına belki bir el uzatırsın.
<laughs>
Gel bu gece bende kal kanka dersin. İyilik yaparsın.
Yardımcı olmaya çalışıyorum ya elimden geldiğince.
Hı hı.
Öyle denk geldiğim zamanlar.
Çünkü sen yırttın, çünkü onlar hala sokaktalar.
Dinliyorum. Çok güzel müzik yapanlar oluyor zaten şu an sokakta.
Değil mi? Ne, ne çalıyordun, ne tür çalıyordun, en çok ne söylüyordun, en çok ne söylediğinde para veriyorlardı mesela?
Alternatif söylüyordum. Yabancı söylediğimde bayağı bir <laughs> para kazanıyordum.
Hı. Hangi şarkıda mesela?
Ee, Wicked Game falan.
Hı hı.
Him'den, Coldplay'den,
Coldplay'den.
Radiohead'den falan söylediğim zaman.
Orada da öğrenciler tabii ki o Radiohead, Coldplay falan onların o özgürlükçü ruhlarıyla beraber verelim diyorlardı.
Öğrenciler tabii. Aynen. <laughs> Severler.
O zaman da böyle yakışıklı mıydın?
Alternatif severler. <clears throat> Şimdi müte <laughs> şeye kaçayım birazcık.
Yoksa <laughs> öyle miydin? Yoksa yani hani vardır ya erkeklerin böyle evreleri bazen işte hani özellikle ergen, ergenlikte bir çirkinleşirler.
Teşekkür ederim bu arada. Ee, tam yakışıklı olmaya başladığım zamanlar.
Başladı yeni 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 <laughs> sivilceler azalmış falan o dönemlerde.
<laughs> Evet, ergenlik böyle geçiyor ufak tefek falan.
Hı hı.
Ee, yani zordu sokakta. Öyle başladık işte sağda solda çalmaya.
Hı hı.
Ee, sokakta yatmak da çok zordu. Ama bunların hepsi tabii aynen.
Bayağı banklarda falan.
O soğukta. <laughs> Ee, konuşanlar, dertleşenler, yardımcı olanlar falan.
Çok fena. Hı hı.
Tabii bir yandan sokak çocuklarıyla da kanka oluyorsunuz, şey oluyorsunuz böyle.
Tabii. Hı hı.
Onların durumlarını da anlamaya başlıyorsunuz. Ee, daha sonrasında barlarda çalmaya başladım.
Hı hı.
Ama yaşım çok küçük olduğu için izin vermiyorlardı.
Hı hı.
Emniyetten izin alıyordum ben işte on sekiz yaş altı parti yapacağım diye.
Hı hı.
Alkolsüz olacak, sadece e, yetişkinlere alkol verilecek şeklinde.
Hı hı. Evet.
Öyle bir başlangıç yaptık.
Tabii.